Came a white tee off, spin it like a helicopter.
Tamam, olur olur, teşekkür ederim. İyi günler.
Sevdiğimiz şeyler bunlar. Efektler. Bomba B'de B gidin.
<laughs> Necdet komutan.
Ya sen vermedim ben sana ya. Neden böyle diyorsun sen ben gideyim ya.
Bir daha siz beni dinliyorsunuz.
Ne <laughs> diyordu o salak ya?
Eagle.
Ben şuna çok bayılıyorum. Abi her oyunda zaten istediğin herkesi mute atma yetkin var şu an. İnsanlar niye mute atmak yerine mikrofona yanaşıp sus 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 üç çocuğu olan Mehmet abimden güzel bir tepki geldi. Filmleri ve oyunların fragmanlarını izlemeyerek o oyunlara girdiğimde gerçekten çok daha fazla eğlendiğimi fark ettim. Özellikle filmlerde. Filmlerde özellikle. Filmlerde çok spoiler veriyorlar artık ya. Film trailerlarını izlediğimde yani direkt filmin hepsini özetliyorlar. Playtime'ı izlerim onu. O heyecanlı, heyecanı bırakamam. Çok heyecanlı. Hadi hadi şipidi gel, şapada gel. Pandikel, şakadak şıkıdık el, yapıştık el, aman aman hadi hadi. Şöyle düşünün bak, demin kulağınız aslında çok acıdı mikrofondan dolayı ama şöyle de olabilirdi yani.
Şapada gel, şıkıdık, sapık, sıpıdık, şapıdık el, buna hadi hadi, hadi hadi, sikimisi.
Bunu örneğini verirken zaten yaptığımı fark ettim. Evet. Geldi hayatımın aşkı. En beğenilenler bu hafta. Hazır mısınız? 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 Şimdi bilmeyenlere hemen bir özet geçeyim. Ben geçen hafta cumartesi günü yaklaşık 2 saat falan yeşil ekranın önünde binlerce salak hareket. Ondan sonra onu da rarladım, yükledim, atın dedim, istediğinizi yapın. Hadi bakalım neler var.
Ya siktir git ya. Git ya. Var mı diyor?
<laughs> Abi.
Karımı nasıl aldatırsın?
Abi benim hakkımı muhtaç olan ihtiyaç sahibi birine ver, ben oynamam sapadak el.
Karım. Aa.
Oynayacaksın ha. Oğlum benim önceki yayın setup'ım değil mi lan? <laughs> Desem. Oha! Sular tüketilmiş gibi ya. Sular tüketilmemiş de olabilir bu arada. Harbiden afterlanmış da olabilir ha. That's crazy. AI değil bu herhalde ya. AI değil harbiden, evet. AI olmadı belli ya. Harbiden çok iyi ha. Jarvis Sil Edition ya. Bayağı iyi vermiş. Oo. <laughs> Oo. Kanvarlı abi <laughs> cover. Abi süper, en sevdiğim grup. <laughs> Ya bu ne ya? Bu ne amına ya? Bunlara green screen nasıl gerekiyor? Şöyle bir pozumu nerede bulacaksın başka türlü? Green screensiz böyle bir pozu nasıl bulacaksın? Aha. Full hali. Oh shit.
Seni sapık orospu çocuğu.
Evet, bilgiyle lanetlenen tek kişi sen değilsin.
Oo, süper cevap. Baba buna bayıldım ben. Biliyordum. 31 çekmenin onlara ne yapacağını biliyordum.
Hepsi bir damla kan için miydi?
Jarvis. Acilen götümü sil.
Çok iyi lan bu. Abi <laughs> bu çok iyiymiş harbiden bu arada. Sonunda dayak yiyorum. Of, Markus ellerine sağlık.
Haftanın en iyisi bu olmalı Absolute Sinema.
Bu inanılmaz iyi bu arada, harbiden çok beğendim. Vallahi eline sağlık. Nasıl yaptın lan bunu? After template mi yoksa kendin tracklemen
Jarvis.
Damla kan için miydi?
lazım ama ya her türlü herhalde.
Jarvis. Acilen götümü sil.
Bu ne kanka? Omedeto. Oha. Shinji oturmam da vardı. Art PUBG Mobile'de ben de varım. <laughs> Süper. Ana Windows XP'de mangal yapan adamlar duvar kağıdı ben. Ya böyle bir marka var bu arada gerçekten ha. Eldivenleri de var bu adamların.
Ya siktir git ya. Git ya. Var mı diyor? Git.
Ya ama herkes kendine yakışanı yapsın. Bunu bekliyorduk zaten. Yakalanmış. Kaanflix ödüllü kısa film. Oo. Oo. Hikaye anlatıcılığı.
Tony Stark bunu bir mağarada yapabildi. Telefon sana.
<laughs>
Telefon bana. Araba.
Ne böyle bir şey yaptım lan ben.
Aşiretini amına koyayım lan. Siktirin aşiretinizi de sikeyim, sizi de sikeyim. Kapat. Amına koyayım. Buldum. Buldum. Buldum.
Aa.
Çabuk yat aşağı, çabuk yat aşağı. Ya paran, ya canın, ya donun. Bro. Bro. Şarj aleti var mı? USB. Şarj aleti olan var mı? USB-C. Ya Osman abi amına koyacağım ya.
Kutuda ne var?
Bu logar kapağını kim taktı ya?
Kutunun içinde ne var?
Pardon.
<laughs> Araba ne amına koyayım?
Hey dostum, ne yapıyorsun? Ten rengimi görmüyorsun.
Aha geldi.
Benim adım Yoshika Akira. Ben 30 yıllar eskiyim. Ben yaşamak Norio Mahallesi'nin en son. Ben her gün sabah 8 PM'de yatmak.
Süper training <laughs> Bu kadar.
Alexa tarafından.
Bu nasıl ne? Oo. Oo. Hintli herif vardı değil mi lan böyle yapan? <laughs> Oo. <laughs> Dedi ki Iron Man editinden sonra gelen bir refresh, bir edit.
Jarvis. Acilen görmesi.
Uf. <laughs> Aha. Bu ne? Ha. Ha? Bu yeni mi lan? Gerçekten inanılmaz bu da. Peak sinema. Gerçekten yani. Çılgın. <laughs> Yaratıcı. Kaan'la Flix'i ayıran tek şey. Abi süper. <laughs> Ne geliyor? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Kaç litre su harcandı kim bilir. Kaç litre su harcandı kim bilir. Süper bu arada. Gerçekten süper. Green screen'le hiç alakası olmayan kısmı green screen'leme yaratıcılığı.
Çok fakir olan Kaan dışarıda kedi ticareti yapmaktadır.
Ücretler tabi.
Çok fakir olan Kaan dışarıda kedi
Şunu asla unutmayacağım bu arada.
Ücretler tabi edilirse konuşmaya bilmiyor kendisi. Yaklaşık 1000 TL'ye hemen yarın kavuşabilirsiniz alabilirsiniz. Takdir önemli. Hiçbir tasarruf şeyi yoktur. Gayet yerinde.
Esniyor bu salak da ya.
Gayet yerinde.
Bir gün banka soymaya karar verir.
Çabuk yat aşağı, çabuk yat aşağı. Ya paran, ya canın, ya donun. Sakın komik bir hareket yapmaya kalkma. Sakın komik bir hareket yapmaya kalkma.
Tek bankadaki kişi de gene ben. Payday mi lan bu?
Artık Karabank.
Oo.
Kaan hapishanede kalmaktan delirir.
Çok fazla delirmemle alakalı footage olduğunu fark ettim. Abi bankayı soyunca Kaan'a dönüştü. Andı. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Buna ellerine sağlık. Oo, baba buna bayıldım ben. Kutuda ne var? Allah. Geldi benim Hollywood acting yeteneklerim.
Kutuda ne var? Kutunun içinde ne var?
Ses de kesiliyor ya. Ses de kesiliyor ya.
Siktir git ya. Git ya.
Bu ne lan? Hangi oyun lan bu?
Bana mı diyorsun? Git.
Hepiniz bu araba sürmemi takmışsınız herhalde. Harbi oyuna girip çektim mi lan?
Bunu acilen açıklaman lazım. Ne bu? Kart.
Boyum 1.10.
Alkollü araba. Alkol dostunuz değil. Eğer siz veya bir yakınınız alkolle problemler yaşıyorsa, alo alkol bırakma hattı 86 4.
Tebrik ediyorum. Aa bu LFS Live for Speed. He, Allah geliyor.
İşte bu şarkı piyasadaki en iyi şarkılardan bir tanesi. AVM'de sıçmam. Kafede sıçmam.
Oyun bitti sonunda geri döndüm sa.
Hastanede sıçmam. Okulda sıçmam. Arkadaşımda sıçmam. Oh, oh. Dışarıda sıçmam. Sıç, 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 sıçmam. Hasta sıçmam.
Bu dansı aslında looplanan gif yapabilsek Kaan please ekleyebilirim sonunda chat'e.
Dışarıda sıçmam.
Macunu yedi, dans etti.
Eve kadar tutacağım. Dışarıda sıçmam. Sıç, sıç, dışarıda sıçmam.
Bu olmaz ama.
Mahsur olacağım.
8 saat cam. Aha.
Ben Kaan. 28 yaşındayım.
Bunu fena gösterdi bana. Instagram'dan.
Bir şirkette çalışıyorum.
Bir şirkette çalışıyorum.
Yine
Çok kötü ya. Kısmetse olmasın. Allah Allah. Gerçek kesit karım.
Bu tarz videolarını görmek nasıl hissettirmiş?
Baksana noise cancellation açmış kafada ki beni duymuyor hiçbir şekilde. Nasıl hissettirdi? Nasıl hissettirdi? Herkes karım.
Aa, karımı nasıl aldatırsın? Aa, karım nasıl aldatırsın? Ben aldatmadım. Sen kimsin? Karım. Ne demek? Aa.
Amına koyayım.
Bu ülkede bizim çevremizde yaşanmış ve bazı kahramanları aramızda olan bir gerçek kesit izlediniz.
Mükemmel. Mükemmel. Biri de öldü. Tam bir gerçek kesit işte abi. Özet işte yani. Herkes kendine yakışanı yap. Enteresan bir yaklaşım bu arada. <laughs> Arada bir fark ediyor. İlaçlarını alıyor. Arada ilaçları alıyor sonra devam. Green Screen Competition özet harbiden bu arada. Eline sağlık. Bu ne kanka? Aa, aa. Nasıl hissettiriyor? Nasıl hissettiriyor?
Tabi bunlar 3 sene sonra karşına çıkacak.
Nasıl hissettiriyor? Nasıl hissettiriyor? Nasıl hissettiriyor? Ne yapıyorsun kanka? Kankam yatmaya geldi. Bacağını da atıyor Allah aşkına. Aa, yemeyecek lan yap. Ben bu hafta çok at fotoğrafı gördüm.
Bu ürünü kullanan 10 kişiden 9'u öneriyor. Ben 5 senedir bunu kullanıyorum ve çok mutluyum.
3 var. Bu reklam tamamen doğru. Ben 56 yaşında asker emeklisi bir bey. <laughs> 4 saat uyuyabilirim. Onun dışında sadece... Bu yorum neredendi lan? Bu yorumu ben mi yaptım lan? Ben yaptım lan bu yorumu. Evet bu yorum benim yorumum. 6 yıl önce yazdım yorumu. Az siktir lan o videonun altına. Nasıl buldun lan benim şeyimi?
Süper. Artık her oyun oynayabileceğim. Herhangi bir mobil oyun reklamı gelmek isterse gelebilir bana. Çakıp geçerim bunu. Green Siki. Hemen anında. Full paket. Bunu short atayım ben bari. 10 litre su harcanmış abi. Oo. <laughs> Evet evet. Şu beklemiyordum.
Öncelikle bu ödül için sevgili eşime çok teşekkür ediyorum. İkinci olarak da beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan Çetin Bey'e çok fazla teşekkür ediyorum.
Flix geliyor. <laughs>
Öncelikle bu ödül için sevgili eşime çok teşekkür ediyorum.
Hak eden aldı abi. Bu fotoğraf gerçek lan. Süper. Mükemmel. Benim oynayacağıma atın üstünde bütün dünya oynuyor bu arada. Ayaklar muazzam.
Amına ke!
<laughs> Ses de yok ya.
İşte arkadaşlar bunun adı amına ke.
Comfy.
Terledim ya. Sucuk gibi o. Seni sapık orospu çocuğu. 31 çekmenin onlarını herkes kendi Ne zamandan beri kodumunun coil'lerine dondurucu ısın silahı var ha?
Lan demin part 1'i izledik değil mi? Sonuç, giriş gelişme sonuç sonuç.
Hakikaten.
Hapiste delirme arkı. Aç kapıyı gardiyan.
Alo Kadir. Şu an yayına gidiyor sesin. Eğer bir daha o şerefsizler gibi olursan seni buradan döve döve.
28'imde 100 yaşına kadar yaşayamayacağımı sanıyordum. Şimdi 28'imden 29'uma kadar yaşayabilirsem yarabbim.
Her şey var bizde.
Nasıl? Arif'le Ali Kemal belediye başkanına suikast düzenlemişler.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Arka koltukta niye araba sürüyorum ben?
Ya! Git ya! Var mı diyor?
Nasıl hissettiriyor? Nasıl? Telefonun çalıyor galiba.
Zorbalığa yardım ve yataklık ediyorum.
Hikayenin neresi bu? <laughs> Müzik değiştiriyorum ya bir de. Oha. Koza ne oğlum? Çok korkunç lan. Mikro sonuç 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 gelişme sonuç bu sefer. İnce işlenmiş bir edit.
İnce işlenmiş. Ama güzel yapmışsın ha bu arada. Abi düşündüm düşündüm ne yapsam diye yaratıcı bir şey bulamayınca dedim en iyisi favori animemi yapayım. Sonuç bu, aklıma fikir gelirse hepinizin sonuçunu gönderirim. Fikir gelmemiş herhalde. Peki bir şey diyeceğim. Hiç demedim mi? Lan zaten ana karakter yeteri kadar zayıf. Benim kafamı koyun diye ana karakteri niye genişlet? Beni niye obez yap? Hiç sırıtmıyor mu? <laughs> Nasıl sırıtmıyor abi ya? <laughs> Allah. Bunun çok üzücü bir hikayesi var. Sabah 6'da yanlışlıkla alarma uyanıp tuvaletimin gelmesiyle tuvaletin alttan kaçırdığını öğrendim. Anneannem gene full seste Facebook kaydırıyor sanmıştım. Tuvalet sesi mi kaydırıyor anneannem? Tuvalet hala alttan kaçırıyor. Ve ben ihtiyacımı göremedim ve sinirle odama girdim. Toplu hisleri var bence bizim community'de ya. 0 0 39 canlı video. Heyecanla bekliyorum. 0.39. 0.39'da canlı video. Amına koyayım, oradan başlasana. Şimdi. Ha, canlı video, tuvaletin canlı videosu. Wow. Şimdi sana kızamam da niye tuvaletinin videosunu çekip atıyorsun bize ne amına koyayım diyeceğim ama ben internette 4 kere tuvaletimin fotoğrafını ve videosunu koyduğumdan dolayı artık bunu Sena geçen bana dedi ki nasıl hissediyor? Aslında Sena yarım saat önce mutfağa gitti biliyorum, kimse yok yanımda. Sena geçen dedi ki sen niye hep tuvalet videosu çekiyorsun dedi bana. Bir düşündüm, gerçekten de tuvalet videosu çekiyorum. Kaan ve Güneş Selim Bey. Mükemmel. Hayalimdeki iş. Oha. Bunu gördüm ben. Buna yapabileceğim hiçbir yorum yok. Bu güzel. Selim Beysiz. Beret takmayı teşekkür ederim bu arada. Berete sen beret almam lazım. Ama var gibi. Bu bölümü bilenler bilir. Büyük ihtimalle telif yiyecek ve şöyle olacak. YouTube'un kendi sesi silme şeyi var ya. Bu kim oğlum? Durma.
Down means off. You know I pulled you over this morning? Windshield, license and registration.
Bana mı diyorsun? La geç vereyim lan. La geç vereyim lan.
Oo. Oo. That's crazy. Gökhan abi tekrar bir yükselişe geçmiş gibi bu arada.
哎，人呢？真看不见了，再来一遍。你在哪里？
<laughs> Bu ne ya bonbon? Kamil kartları hakkında bilgisi olan. Oğlum burası nasıl bir... Siz burada bilgi almaya mı çalışıyorsunuz ya? Ben yeni <laughs> Bik'le İstanbul kartları aldım. Ancak kartlar çok sert ve herhangi hareket yapamıyorum. Neden ve ne yapmayayım? Lütfen bilgisi olan yaz. Ben sana hemen Bik'le kartlarla neler yap. Bik'le kartımı atmışım ya. Pırr kartı bastırıyorsun. Kullandıkça kullandıkça kart yumuşuyor işte. Sonra sen de pırr pırr yapayım. Bik'le kartım burada olsa sana yaparım şöyle. Flourish miydi neydi onun? Ya ne nasıl hissettiriyorsun mu var ya? Bıktım artık ya. Boşanıyoruz. Bana kartları gelir. Bikile. Bikile. Bikile kartlarımı. Ya bikile kartlarımı getir. Bikile kartlarımı getir. Bikile kartlarımı ha. Ne bikile işte. Gerçekten Reddit'e post atan herkesin elini ayağını öpeyim. İnanılmazdı. Vallahi inanılmaz bir Reddit'ti.
Ha, güzel, gülüyorum. Benim beraber binlerce Kaan'ı sevmesi ve Kaan'ın böyle sadece durmasını bile konulması beni çok mutlu ediyor.
Mallıkları. Bir kazanan seçmem gerekirse bu arada videoların çoğu çok iyiydi. Çoğu çok iyiydi. Ama o Iron Man editi götüm patladı yani. Yalan söylemeyeyim. T-Mark 09 yani. That's crazy.
Seni sapık orospu çocuğu.
Hepsi bir şakaydı.
<laughs>
Sana bir kamera göstereceğim bak izle. Nasıl?
Süper.
Oğlum bu kasiyer kameram vardı benim ya.
Bu ne?
O nereye gitti lan? Sena abla gelince otizm seviyen no cam yayınlardaki seviyeye yükseliyor. Evet bu arada. Sena rahattırıyor yani beni. Bu ne? RAM mi bu? Ne bu RAM mi? Güldükçe güldüren, gülmedikçe güldürtmeyen. Ben bugün çok güldüm. Gülmeyebilirim.
Seni sapık orospu çocuğu.
O yüzden haberiniz olsun. Çok mutlu bir olay. Bir kere şu kaloriferin patlamadan temizlendiğini görmedim ben.
Su beyazladı, beyaza çeviriyor.
Peki okulda hiç patladı mı kaloriferiniz? Bunun aynısını okulda yaşamışsınızdır büyük ihtimalle.
Lan kapat oğlum. Bulamıyorum. Abi yarrayı.
Aa, ya bu adam sürekli benim bir Zıngırtı var.
Herkese merhabalar. Size yeni gelen modelimizi tanıtmak istiyorum. Mankenimizin de ayağında görmüş olduğunuz gibi bu modelimizin yapısından dolayı gayet rahattır ve her şeyle kombinleyebileceğiniz softe bir rengi var.
<sighs>
Büyük bir zevk ve keyifle kullanabileceğiniz harika bir model. Herkese tavsiye ederiz.
Abi olabilir. Unisex bir model yani. Tarağı tutan kediler ya.
Bu araca biz 6 ay önce triger devir daim bakımı yapacak. Araç sahibi devir daimi değiştirme usta. Usta dedi devir Devir daim demiş, kayış yarrağı yemiş, araba sibop yemiş. Ne oldu darı? Yarrağı yedin darı.
Bismillah.
Bu ne lan?
Allah yıl'an.
Ya şeyi soracağım ben.
Hı.
Şeyi soracağım. Yani
Donuyorsunuz siz.
yani nedir yani?
Ne?
Ya şu <laughs> ya o şey yapmıyor ha. Dinlemiyor bizi. Kaç kere sorduk? Dalga geçiyor bizle.
3 defa sorduk.
Boş yapmayın ya. Düzgün.
Gerçekten sorduk.
Ama arkadaki kaçırdı senkronizasyonu 2-3 kere. Ya bu nasıl oluyor? Geçen de adam pet şişe. Niye sokuyorsunuz oğlum bunu zaten? Niye yapıyorsunuz ki bunu?
Now remember, just because you fit in doesn't mean you always belong there.
Siyah adam yapınca daha motivasyon verdi ha. Diğer ayı o kadar iyi değildi. Sen ten rengini çıkart. Altında ne? Don.
Oh my God, my Shayla.
Lan uygulamayı alıp kariyer nete soktu beni. Uygulamayı alıp reklamlara basıp paramı batırıyor. Dur bakalım şimdi. Aa! Çok sınırda komik şeyler var ama çok... AI mı değil mi anlamadım amına koyayım. Çok kafamı karıştırdı ya. <laughs> Bu ne ya? Klasiklerden. Çok fena. Bunu bir limona yapmam lazım ya. Oo.
Am yazıyor yukarıda. Bu bir am cinayeti. Am Ali. Ha, I'm alive. I'm alive. Pardon pardon, ben küfür ediliyor zannettim. I am alive yani yaşıyorum, yaşamak istiyorum.
Amali ne ya?
He. Çünkü arkadaşlar yabancı yer, başka şey olsaydı başka kelime yani. I am alive.
Ses deneme 1 2 3.
Altın kadro mu?
Help me! Help me! Thank you.
Hayır ya.
Gülümse biraz.
Hoca süre bitti, süre bitti hoca. Süre bitti hoca. Süre bitti bitti. Böyle bir durumda ne derler biliyor musun? Gülmüyorsan siktir git.
Zehir gibi yüreğim çok acıyor.
Reddit modlarının Poppy Playtime'ları benden lan bu ay. Bu Reddit'ten dolayı hepinizin Poppy Playtime'ı benden. Hepinizin Poppy Playtime'ı benden lan.